Cahit Bey'den bu türkünün hikayesini dinleyeceğiz ama öncesinde şunu söyleyeyim. Atatürk'ümüzün bu türküyü her dinleyişinde ağladığını bütün şeyler yazmış notlarında yakınları. Onun için de bunu okurken ağlıyoruz. Yıllardır seslendirmiyordum. Cahit abi ille dedi bunu seslendirelim. Tamam dedik. Buyurunuz.
Efendim tekrar hoş geldiniz diyorum sizlere. Türkümüzün Büyük Atatürk'le alakalı olan kısmını hocamız zaten söylediler. Müzikolog Sadi Yaver Ataman Bey hatıratında Atatürk'le, Büyük Atatürk'le İnönü'nün bu türküyü her dinlediklerinde gözyaşlarını tutamadıklarını aktarıyor. Şimdi bu aslında bir ağıttır. Anadolu kadınının 3 aylık eşini Yemen'e göndermiş bir Anadolu kadınının eşinin arkasından yaptığı bir ağıttır. Bu ağıtta, bu ağıtın dizeleri şöyle diyor. Mızıka çalındı, düğün mü sandın? Al beyaz bayrağı gelin mi sandın? Yemen'e gideni gelir mi sandın? Dön gel ağam, dön gel, dayanamıram. Uyku gaflet basmış, uyanamıram. Koyun gelir, kuzusunun adı yok. Sıralanmış küreklerin sütü yok. Ağamsız da bu yerlerin tadı yok. Dön gel ağam, dön gel, dayanamıram. Uyku gaflet basmış, uyanamıram. Ağamı yolladım Yemen eline, çifte tabancalar takmış beline. Ayrılık olur mu taze geline? Dön gel ağam, dön gel, dayanamıram. Uyku gaflet basmış, uyanamıram. Teşekkür ederim. Bu türkümüzü, bu ağıtı, bu ruhla, bu heyecanla, bu aşkla dinleyebilirsek zannediyorum başta Büyük Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizin ruhunu şad etmiş oluruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Mızıka çalındı, düğün mü sandın, al beyaz bayrağı? Gelin mi sandın Yemen'e gideni? Gelin mi sandın? Dön gel ağam, dön gel. Dayanamıyorum, uyku gaflet basmış. Uyanamıyorum, ağanın düğüne. Yavrum bugün yaradan var ey. On yedi göğü anam yaradan var.
Ol tabip yarama değme. Ben de her yaradan var. Aman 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 aman. Ya derdime derman aman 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 aman. Ya katlime ferman aman aman. Ağamı yolladım Yemen eline, çifte tabancalar takmış beline, ayrılık olur mu? Taze geline dön gel ağam dön gel, dayanamıram uyku gaflet basmış, uyanamıram ağam öldüğüne. İnanamıram. Ağam öldüğüne.
İnanamıyorum. Efendim, hoşgörünüze sığınarak o yörenin bir evladı olarak sizlere bu ağıtı seslendirmeye çalıştım. Teşekkür ediyorum tekrar.